Hayatımızın hangi alanında koçluk bize katkı sağlar? Mesela koçluk çalışmalarının kişiye sağladığı faydalar nelerdir desem?
<chuckles> Şimdi koçluk, iki şekilde alınabiliyor. Hani bir sorun oluyor, o sorunu yönetmek için alınabiliyor ya da daha çok gelişmek için. Mesela kariyerimde kendi kapasitemi keşfetmek ve hani daha iyi bir şekilde, daha başarılı bir şekilde kendimi ifade etmek için koçluk alabilirim.
Hı.
Ya da atıyorum, işte bir sorun yaşıyorum, bir iletişim sorunu, işte etkili iletişim kuramıyorum veya işte liderlik becerilerimi kullanamıyorum. Orada bir soruna yönelik de ben koçluk hizmeti alabiliyorum. Kariyerimizin yanı sıra işte ilişkimizle ilgili problemlerle, hayata bakışımızla ilgili, işte sorun odaklı mıyız, çözüm odaklı mıyız, genellemeler yapıyor muyuz kendimizle ilgili, kendi iç iletişimimiz ne seviyede bununla ilgili olabilir.
Hımm.
Yine mesela boş zaman aktivitelerimiz bile mesela çok çalışıyoruz, kendimize vakit ayıramıyoruz, neler yapmak istediğimizi keşfetmekle bile ilgili olabilir. Dolayısıyla koçluk, kendi yaşantımızı daha ileriye taşımak için, kendi hedeflerimizi keşfetmek, potansiyelimizi ortaya çıkarmak, fırsatlarımızı fark etmek için yaptığımız bir yolculuk.
Aslında.